Merhaba arkadaşlar, ben Dandanakan. Evet, yine Harley oynuyorum. Takımımızda bir tane kazma Hanzo var. Evet, hemen tanıtımını yapalım. Hanzo alıyor, Hanzo'ya fırla alıyor. Solo lane'e, altın lane'ine gideceğim diyor. Evet. Ormana git diyorum, gitmiyor. Bak daha hala zor. Rizeli işte. Yapma Rizeli yavrum, Rizeli. Bak. Bak. Neyse, altın koridoru ikimize de yeter kardeş. Bizim ormanı da karşı rakip dönsün ya, sorun etme, dert etme yani. Evet, oradaki böceği almayı nasıl akıl etti hiç anlamış değilim. Madem sen benim koridoruma kas yapıyorsun, ben de senin böceğine kas yaparım. Ondan sonra öyle kalırsın işte. <clears throat> Evet. Israrla burada duruyor, ısrarla. Beynini koymuş cebine, gelmiş oyuna. Hadi bakalım buradan yak. Benedetta bak, Benedetta kovalıyor bak bak, Benedetta kovalıyor. Yani Benedetta çok zorladın kardeşim ya. <clears throat> Evet. Biraz burada kasılacağım. Hanzo'dan kurtuldum sonunda. Aha, Güver çıktı. Kalkanınız var canım benim. Oh. Ama yanlış yere attım skill'i. Kopyasını attık.
Yani Guinevere de çok gıcık bir hero. Yani gıcık kaptığım herolardan biri yani. Gıcık kapıyorum abi ya. Bak. Combo yapamadığımız için ulti canını almadı. Bak şimdi nerede? Bak çimin birinde geliyor, geliyor, geldi. Hop. Hoba. Bir de beni gittirdi bak, görüyor musun? Aha. Aha, Balmont da geldi. Bizim takım tabi bunu göremez. Sanmıyorum. Burada kaldık, kulenin altına sıkıştık. Bak kimse gelmiyor bizim takımdan. Bu da gitmiyor. Bak bekliyor. Gardiyan gibi bekliyor. Bak hele. Bak bak. Git lan. Git. Bak toplan atıyorum. Hiç kimsenin umurunda değil. Hiç kimsenin. Bak. Bu kaçıncı toplam? Bak adam ultiyi bir yapıştırdı abi. Hoba. Yani base atmak zorunda kalacağım ya. Kimsenin gelmiyor baksana. Şu minyonları ittirip buradan çıkacağım. Hatta onu bile saldım yani. Neyse keseyim de şu kuleyi yıkmasın bu kazma. Salak bunlar ya bak, salak yani. Gerçekten salak yani insanlar. 50 kere toplan attım adamlara. 50 kere. Bak, kuleyi yıkacak. Yıkıldı abi o kule, daha bitti. Bakalım oradan ekmek çıkar mı? Eudora ne yapıyorsun aslanım?
Bak Eidolon'un 126 canı kaldı. Lan şuradan biraz can çarpayım dedim. Onu da yapamadım ya. Lan bırak gitti ya. Şuradan biraz minyon keseyim. Yani hiç adamlar ne kuleye bakıyor, ne bir şey yapıyor. Kazma gibi oyun oynuyorlar aynı. Yine maçı biz taşıyacağız ha. <clears throat> Kader saati 6 olmuş bu arada. Bu kuleyi yıkar mıyım? Yıkmaya çalışacağız. Arkadan zaten diğer minyon farm şeyi geliyor. Grubu geliyor. Evet evet. Güzel, tamam, buraya yıkıldı. Tamam, buraya yıkıldı. Şimdi aşağıya oynayacağım. Bu Benedetta'yı indireceğim. Bu Benedetta çok havalandı. Onun havasını indireceğim şimdi. Geliyorum lan. Geliyorum aslanım koçum yavrum. Aha, aha buradan çık. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Vıy, öldüm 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 anam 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 anam. Bırak lan beni. Lan lan. Vıy attı vıy. Gittik lo. Gittik gittik. Vallahi gittik. Kara şimşek koymuş adını da bak hele. Şu an 0 kilim var. Yani şu an oyunda hiçbir katkım yok gibi yani. Sadece farm yapmaya çalışıyorum. Bak karşı taraf kaplumbağayı alıyor. Bizim kulelerimiz açıyor. Bak bizimkiler base verdi bir de. Bak nasıl kaçıyor.
Öldük. Bak adama ne yap? Adam çıkmış bak itemlerine. Adam 5.300 farmda. Yani şu an oyunda en yüksek farm o adamda yani Benedetta. <clears throat> Change flash'ını attı. Araba geldi. Hop. Benedetta öl be. Geber lan. Bizden de adamlar gitti yani. Güzel. Hadi. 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 Ben de. Ben de. Ben de. Tamam, o öldü. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Oh. Yıldırım cobu da geldi. Orada kimse yokmuş ama. Güzel. Devam. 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 Balmont gel yavrum bak gel. Bak bak. Aşağı arkada Guinevere de var. Bak şimdi. Hop. Gel bakayım. Hop. Okus pokus. Kıf. Geber. <laughs> Şimdi ben tamam daha ısındım daha. Tamam. 2 kill geldiyse gerisi gelir daha. Şimdi şu Benedetta'yı düşürmemiz lazım. Güzel. O da gitti. O da ölür. O da ölür. O da ölür. Aha. Bu nereden çıktı lan? Ulan Benedetta. Seni yiyeceğim oğlum. Sen bekle bir. Hep arkadan geliyorsun, hain gibi saldırıyorsun bana. Arkadan geliyorsun, hain gibi saldırıyorsun bana. Senin yaptığın kalleşlik aslanım. Senin yüzünden ölümsüzlük çıkacağım. Evet. Gel bakayım. Temiz bir. Evet. Gel. Gel. Gel yavrum gel. Gel gel gel.
Sen de gel. Daha hala sur veriyorlar. Lan oyunu taşıyoruz, bizimkiler sur veriyor. Salak bunlar ya. Şuradan hemen kuleleri açmamız lazım. Araba çıktı. Gel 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 gel, sen de gel. Aha, kalkana geldi. Gebermesi lazım. Hey! O da temiz. Your game. Your game. İşte bu sesi seviyorum. Güzel, güzel, güzel. Geliyorlar. Hemen çıkacağız buradan. Hemen çıkalım. Gelirler mi? Geldi. Geldi, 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 geldi. Yani ölmez ama hiç olmazsa adamı geri çıkarttık. Ya bak gidiyor, kaç. Arkasına bakmadan kaçıyor. Bak, geliyor. Gel. Gel, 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 gel. Sen iyicene kaşındın. Geber. Hak ettin sen bunu çoktan. Bana sal lan, bana sal, bana. Heh, aldın mavi, ne oldu? Tohtadın mı? Ne yapıyorsun? Zaten bir şey yaptın yok ki maçta. Ne yapıyorsun lan? Ulti açıp sağa sola gidiyorsun, onu da kimseyi öldüremiyorsun. Ay, Günüveri de aldık. <laughs> Çok güzel. Evet. Şimdi gelelim. Çok güzel, çok güzel. Adamları çok iyi eritiyorum şu anda. Güzel, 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 güzel. Hadi, hadi, hadi. Çıkmak zorundaydım. Gel bakayım Balmont. Gel bakayım Abdul. Ne? Adın da ne değişikmiş ya. Hokus pokus.
Çok güzel. Bu kuleyi vermememiz lazım ama yıkılacak. Bak Guinevere aşağıdan kalktırıyor. <clears throat> Şu an mavinin oradaki çimlerdeler. Eudora ne yapıyorsun ya sen? Şunu bir satayım, alayım şu ölümsüzlüğü. Ha. Beceri can çalmasını alacağım çünkü alt itemini almıştım. Bir an önce onu alalım. Bu arada Harley çok güzel can çalıyor. Yani gerçekten yani o kadar oyun yani o kadar karakter oynadım. Yani can çalanlardan yani Balmont gibi can çalıyor yani. Gel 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 gel. Bak bizimkiler yine sur veriyor. Adam gibi oynayın. Oh süper oldu bu. Bu güzel oldu. Gel bayım yavrum. Hemen çıkalım. Hanzo senin oynadığın Hanzo'nun ta bilmem ne yapayım. Bak Eudora buralarda bak bak bak. Attı attı attı. Gel bakalım. Al bakayım sana. Hah, hah. Bay bay. Tahtalı köye. Hadi bakalım. <laughs> Hop. Bay bay. Sana da bay. Gel. Gel yavrum. Gel gel. Hop. Bay bay. Okus pokus. <laughs> Adamlar beni bulamıyorlar bak şimdi. Tamam onu aldılar. Benim çıkmama gerek yok. Ben bir base atayım. Benim base atmam lazım aynen. Acaba dalsam mı diye düşündüm de arabaya gerek yok ya. Canım az. Ölümsüzlüğümü şimdi harcamak istemiyorum. Aha geldi. Geldi. Gel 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 gel. Oba. Legendary. Efsanevi. Hadi bakalım. Bildiğin oyunu taşıyorum ya.
Eudora'yla Daraba hiç ayrılmıyorlar yani. Sevgili gibiler aynı. Aha öldüm herhalde. Aha bu da gitti. Oh temiz. Güzel. Şimdi şuraya bir gelelim. Bir ziyarette bulunalım. Alır mıyım? Martis aldı. Yapacak bir şey yok. Gayet yani güzel. Bizim adamımız alsın. Sıkıntı yok. Güzel. Dalına dalına dalına. Kaçtı. Benedetta kaçtı yavrum. Yemeyince kaçtı. Hemen şuradan şu kuleyi açmaya zorlayacağım ben. Sen de gel. Ne varsa kesiyor vallahi. Tamam sen de öl. Öl öl. Kıf. Artistlik yapıyordun. Oyunun başlarında geliyordun. Arkadan haince saldırıyordun. Bir dakika oyunda yoksun Benedetta. Şu an bir dakika oyunda yoksun yani. Yoksun. Seni sildim oyundan bir dakika boyunca. En iyisi şu kuleyi açmak mantıklı. La bunlar salak mı lan? Bunların burada ne işi var? Eudora'nın Balmond'u. Mort oradan gidiyor. Harbiden salak bunlar ha. Ben ne yapıyorum lan? <laughs> Buraya da kimse gelmez büyük ihtimal. Oyunda baskı yapan bir Benedetta vardı. Oha öldüm, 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 öldüm. Ölmedim mi? Aha ölmedim. Vallahi ölmedim. Lan. Aha oyun bitti. <laughs> Ucuz yırttım vallahi orada ya. Eroda'nın da Benetta'nın da canı az kaldı. Benim aklım onlarda kaldı yani.
Güzel. MVP bizde. Temiz abi. Çok temiz. Evet arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.